Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle e, birlikte bir video çekmiyorum. E, bir blogger eğitim seti e, videomsunu attım az önce. E, hatta atalı iki üç dakika oldu. E, bu bir bilgilendirme videosu arkadaşlar. Şimdi benim videolarımı e, açtığınız zaman size üç yüz altmış p olarak geliyor ama buradan yedi yüz yirmi p'ye kadar kalitesini yükseltebiliyorsunuz. Şu şekilde kalitesini yükseltebiliyorsunuz. Ya da buraya tıkladığınızda üç yüz altmış p'de takılıysa, başkasına gitmiyorsa yenileyerek sayfayı e, şöyle durduralım. Şu şekilde yeniledikten sonra böyle yedi yüz yirmi p'ye alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve bu şekilde yeni gözüküyor arkadaşlar. Ee, ben bu sorunu her zaman görüyorum diyorum, başkaları da yaşıyorsa benim videolarım ben şeyden çekiyorum yedi yüz yirmi p diyorum, yanlış şey olmasın. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu videoyu da aşağıya bırakıyorum arkadaşlar linkini. Görüşürüz. Bay bay.